Bugünkü kahvaltılarımız efendim. Bilal Usta. Getir abim. Hop patlıcan tabağımız. Gördün mü Bilal abi? Hop. Domates. Eyvah. Bak şimdi Bilal Usta. Dur, biraz daha olsun abi. Biraz daha olsun. Daha tam olmamış. Patlıcana bakak. Oo. Biraz daha kalsın burada. Bilal şefim. On numara belki bir kahvaltı yapacağız. Afiyet olsun. Evet, kahvaltımızı yapıyoruz Bilal abi. Acı biberimizi, kıymamızı. Bu da acı biberimiz abi. Yanında küçük soğanımız. Oh sabah. Tuz. Bir de yanında ne abi? Oh. Oh. Ne yapıyor abi? Bunu şimdi güzelce böyle bir sarıyoruz abi. Oh, afiyet olsun efendim.